Çok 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 süt içmem
Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi kardeşimle Nilo'nun videolarını izliyoruz.
lazım. Anneciğim süt ver bana, çok koştum, çok yoruldum, dinlenmek istiyorum, uyumam lazım.
Başladık bile. Başladık.
Bu yüzden çok süt içmem lazım.
Başladık bile. Hemen tepkileri ne olacak? Yap bakayım bir görüşün.
Karnımı doyurmak için, sağlıklı
Olmak için.
olmak için süt içmem lazım.
Evet arkadaşlar, daldı şu an.
Süt içmem lazım.
İşliyor. 2 yaşında. Daha küçük.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için tıklayın. Sildik süpürdük her yeri tertemiz.
Gıdıklanıyor.
Mis gibi koktu evimiz.
<laughs> Yavaş dur. Oç.
Çeşit çeşit yemekler yaptık.
Nereye açtın? Evet.
Çünkü geldi misafirlerimiz.
Aracını gıdıklayalım bunu.
Sohbet ettiler durmadan.
Evet arkadaşlar, kamera kıpırdıyor olabilir.
Güldüler, eğlendiler.
Ayağını içiyor kardeşim.
Öyle çok pasta yedim ki keşke her gün gelseler. YouTube sayfama üye olmak için tıklayın. Benim güzel bir kitabım var. İçinde çeşit çeşit hayvanlar. Okumasaydım bilemezdim.
Evet, işleyelim.
Ne kadar sevimli şu hayvanlar.
Çubuk atmış, çubuk.
Sincap, tavşan, fil ve zürafa.
Yapmadı.
Aslan, kaplan, tilki ve zebra. Tospişime benziyor kaplumbağa. Benim resimli kitabımda.
Kitabım var de.
Tospişime benziyor kaplumbağa.
<laughs> Gıdıklayalım.
Benim resimli kitabımda.
Şu an kilit oldu. Elimi istiyor.
Paylaşımlarımdan anında haber almak için üye olun. Bayramları severim, gezer gezer eğlenirim.
Yok. Hep Niloya.
Bir sürü şeker isterim. En büyük sevinci.
Sinir. Sık böyle yap. Böyle yap ya.
Ramazan bayramın kutlu olsun.
<laughs>
Sevgilin
El salla.
olsun.
El salla Asya.
Ver elini öpeyim.
Bye bye de.
Anneciğim babacığım, yeni bir sema oldu. Bir de harçlıklarım. Ramazan bayramın kutlu olsun. Sevdiklerin yanında olsun.
Arkadaşlar, sizlere zaten Nilo'yu vermedim.
Ramazan bayramın kutlu olsun.
Gerek de yok. Sadece kendi görüntümüzü veriyorum.
Sevdiklerin yanında olsun.
Asya bak, şuraya bak. <laughs> El salla. El salla.
Yeni videolarıma üye olmak için tıklayın.
Merhaba de.
Abim Mete duydunuz mu?
Yine duydunuz mu?
Tospik nerede? Bekliyor bizi uzaklarda bir yerlerde. Hadi binelim bisikletlere, pedal
Arkadaşlar, daha demin sesimiz gelmemiş olabilir. Özür dilerim. O yüzden hepinizden merhaba yine de. Duymadıysanız yine merhaba.
Tepelerden uçalım.
Gıdık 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 gıdık.
Çıkarsa karşımıza sörf yapalım. Dalgaları aşalım. Abi Mete Mine, duydunuz mu?
Evet arkadaşlar. Hadi el salla. Merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar, gelecek videoda görüşürüz. Hepiniz hoşçakalın.
Haber almak için tıklayın.
Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Görüşürüz.